Bugün alınabilecek en iyi 125 cc motosikletlere bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ülkenin alım gücü gerçekten boktan arkadaşlar. Bu yüzden her yeri Çin motoru kaplamış. Bu da tabii ki kaliteyi bayağı bir düşürüyor. Ancak hem 125 cc olması hem de giriş seviyesi olduğundan dolayı nispeten kurtarıyor diyeyim. Zaten fiyatı da düşükten yukarıya doğru listeyi yaptım. Ona göre izleyebilirsiniz arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım, hemen videoya geçelim. İlk sırada TK03 var. Şu an zaten benim aktif olarak kullandığım bir makina. Detaylı olarak izlemek istiyorsanız ilk videoma veya zaten kartlara da koydum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. TK03 4 zamanlı tek silindirli, beygir gücü 2.69, azami torku 3.80 Nm. Ki bunlar değişiklik gösteriyor 50 cc'ye göre, çünkü makine hem 125'lik hem 150'lik 200'lük falan yaptırılabiliyor. Ona göre kafanızda şekil oluşsun. Karbüratörlü, ön disk, arka kampana. Kampana çok boktan bir fren arkadaşlar. Gerçekten ani bir frende direkt kilitlenip kayıyor. O yüzden 2024 yılında kampana olması bayağı bir eksi. Hava soğutmalı, 16 litre depoya sahip, 110 kilo ağırlığına temizinde 66 milyara bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Artılarına gelirsek ucuz arkadaşlar. 125 cc klasmanında gerçekten temizini ucuza bulabiliyorsunuz. Ehliyet istemiyor, bu çok güzel. B sınıfıyla kullanabiliyorsunuz. Yani devlet gözünde bisiklet olarak geçiyor zaten, scooter yani. Hamur gibi gerçekten yani 125'lik, 150'lik, 200'lük yapılabiliyor. Ancak 200'lük zaten düzen tutmuyor. 150'likle nispeten tutuyor. O yüzden 125'lik yapıp karbüratörü 200'lük yaparsanız rahat bir 10 kilometre fazla oynuyor. Yani 120'yi falan görüyor makine, öyle diyeyim size. Parçası gerçekten ucuz. Yani CG parçaları falan uyumlu zaten. Her yerden parçasını bulabiliyorsunuz. Ben Kırıkkale gibi bir yerde yaşıyorum yani, düşünün. Orada bile yetkili bayisi var. Ben gittim daha geçen parça sipariş ettirdim. O yüzden parça sıkıntısı çekmezsiniz. İkinci el piyasası inanılmaz fazla var. Gerçekten motoru aldığınız gibi satabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey. Bir motor aldığınızda onun ikinci el piyasasını değerlendirmek gerçekten işinizi çok kolaylaştırıyor. Eksilerine gelirsek arkadaşlar Çin. <laughs> Yani yeterli oldu. Çünkü gerçekten Çin'in ne kadar kronik bir marka olduğunu biliyorsunuz ki bu da zaten Küba arkadaşlar. Küba Çin'in dibi yani. Bildiğiniz bok çukuru. O yüzden makine her yeri kronik, her yeri dökülüyor. Özellikle böyle hafif bir ikinci el makine aldıysanız bayağı sizi uğraştırır, haberiniz olsun. Ancak dediğim gibi fiyat performans açısından her şeyi karşılıyor makine. Biraz çağın gerisinde ama giriş makinesi olarak almanızı tavsiye ederim. İkinci sırada Drift L var. 4 zamanlı tek silindir, beygir gücü 8.0, azami torku 9.0 Nm. Ön disk, arka yine disk arkadaşlar. Yani bu L'nin gerçekten iyi bir huyu. Mesela TK'da o yok. Arkanın kampan olması gerçekten kötü bir şey. Hava soğutmalı, 16 litre depoya sahip, 130 kilo ağırlığında, sıfırında 79 milyara bulabiliyorsunuz. 130 kilo olması biraz sıkıntı arkadaşlar. Biraz ağır bir motor. Yani eğer gerçekten boyunuz kısaysa ve motorları kontrol edemiyorsanız ilk seferse sizi zorlayabilir, haberiniz olsun. Artılarına gelirsek görünüşü gerçekten güzel grenaj açısından. Zaten Drift L'yi ben çok sevmem. Beni yakından takip edenler bilir. Ancak görünüşüne laf atmayacağım. Gerçekten fiyat performans açısından grenajı harika. İkinci el piyasası var. Ülkede acayip bir tutuldu. Yani şu an bir L davası döndü. Aynısı Hyosung'da da olmuştu. Hyosung sonra defolup gitmişti. Parçası kalmamıştı piyasada. Aynısı Drift L'de de yaşayacak mı bilmiyorum. O zamanlar nispeten ülkenin alım gücü vardı. Bu sefer hiç yok. Yani o yüzden Çin motorları ben ülkeden kolay kolay gideceğini sanmıyorum.
Parçası piyasaya göre ucuz. Parçasını bulabiliyorsunuz. Yetkili bayileri ülkeye bayağı bir dağılmış durumda. Gerçekten çok fazla satış yaptığı için parça sıkıntısı çekmezsiniz. Kolay motor başlangıç için iyi arkadaşlar. Artılarından biri de bu. Yani aldığın zaman L ile gayet güzel dediğim gibi kullanırsınız. Hiç sürmediyseniz trafiğe alışma süresi var. İşte o kiloyu o yüzden söyledim. Motor devirme ihtimaliniz var. Onun dışında artıları bunlar. Eksiler kısmında kitlesi gerçekten boktan arkadaşlar. Nefret ediyorum yani Drift L'yi gördüğüm zaman Drift L kullanan bir insanın düzgün bir insan olması gerçekten zor. Tabii ki istisnaları var ama çoğunluğu gerçekten boktan, CG'cilerden beter durumdalar. Çünkü kendilerini bir değişik bir tribe giriyorlar. Yani mesela listede QJ de var. 120 milyar, 110 milyar motorda bu salaklarda olan trip yok yani. O yüzden kitlesine hiç bulaşmak istemiyorum. Ergenlerin elinde bir motor, kısaca öyle söyleyeyim. İkinci el temizini bulmak zor. Ya ikinci el piyasası var ama motorun çoğu yıpratılmış, yani yıpranmış motorlar. Temizini bulmak o yüzden gerçekten biraz insanı uğraştırır. Zor, kötü bir makine alma ihtimaliniz var. Çin malı dediğim gibi yine eksilerinde bu var. Yani istop ediyor. Bildiğiniz düz yolda giderken istop eden bir makine. Göstergesi gerçekten arızalı, yani bildiğiniz kronik bir göstergesi var. Bunun gibi bir ton sorunu var yani. Şimdi kronikten eksilerine gireceğimizde çıkamayız. Onun size tavsiyem forumlarda falan araştırmanız, ona göre almanız. Hani şöyle eksileri var deyip bakabilirsiniz Drift L'den için. Ancak en büyük iki sorunu hem istop ediyor hem de kronik bir arızası olan gösterge sorunu var. Ancak Drift L'de nispeten hala sıfırına alınabilecek bir makine, 80 milyar bandında bu ekonomi düşünüldüğünde şu an değerlendirilebilir arkadaşlar. Üçüncü sırada TVS Raider var. Hint malı. 4 zamanlı tek silindir, beygir gücü 12.09, azami torku ise 11.50 Nm. Ön disk, arka kampana ki kampana zaten az önce dedim çok kötü. Yani TVS Raider gibi ki 84 milyar bir motor bu. Arka kampana koymak kimin aklına geldi bilmiyorum. 5 vites, hava soğutmalı, 10 litre depoya sahip, 120 kilo ağırlığında bir motor arkadaşlar. Dediğim gibi 0'da 84 milyar. Artılarına gelirsek Bajaj'la birlikte yapılıyor. Motor bloğu gerçekten fiyatına göre iyi. Bajaj'ın motor bloğu RS'ten NS'ten zaten az çok aşinaysanız bilirsiniz. İki modu var bu motorun arkadaşlar. Hem Eco hem Pump diyorlar. Yani hem şehir içinde kullanmak için hem de işte otobanlarda çevre yolunda kullanmak için yakıtı düşürüyor. 125 cc için gerçekten güzel bir özellik. Bunun hakkını yemeyeceğim. Marş motoru yok. Bastığınız gibi çalışıyor. Bu zaten piyasaya dağılırken en çok özelliklerinden biri buydu. LED fara sahip arkadaşlar. Güzel bir özellik ve start stop sistemi var. Bu da zaten yakıtla alakalı. İnternete yazarsanız detaylı öğrenirsiniz. Eksileri parça sorunu var arkadaşlar. Hala ülkeye tam anlamıyla bir yüklenme yok. Ancak şimdi mesela birazdan QJ'yi anlatacağım. Onda QJ kadar bir parça sorunu yok arkadaşlar. Ancak bir gerçekten yedek parça sıkıntısı yaşıyorlar. Yani 2-3 ay bekletilebilirsiniz. Haberiniz olsun makineyi aldıktan sonra. İkinci el piyasası çok yok. Ancak dediğim gibi yani diğer QJ ile Benelli ile karşılaştırıldığına göre ikinci el piyasası var. Ancak bir Drift L, bir TK kadar da ikinci el piyasasına sahip değil. Yani hemen satamazsınız. Göstergesi bunlarda da bozuk arkadaşlar. Vites göstergesi özellikle bozuluyor sürekli. Haberiniz olsun. Yani bir Drift L kadar bozuk değil. Komple gitmiyor. Sadece vites göstergelerinde ufak tefek sorunlar yaşıyorlarmış. İnceleme şansım da oldu. Gerçekten bozuluyor. Yakıt tüketimi fazla 2 litreye kadar çıkıyormuş. Bir TK kadar böyle az yakmıyor. Bir drift'e kadar az yakmıyor. Haberiniz olsun. Dediğim gibi kampana fren sistemi CBS'si de zaten kötü arkadaşlar. Ön frenin de kötü diyorlar. Arkaya da kötü diyorlar. Yani bu motorda yüksek hızlarda ani fren yapmanızı tavsiye etmem eğer alacaksanız. QJ SRK'ya gelirsek şimdi arkadaşlar bu motor gerçekten kaliteli. Zaten birazdan anlayacaksınız. 4 zamanlı ve tek silindir. Beygir gücü 14.70, azami torku ise 12.0 Nm sahip. Ön disk, arka disk gerçekten güzel. Tabii ki bu fiyata zaten bunun olması lazım. 6 vites su soğutmalı, bu çok önemli. 147 kilo ağırlığında 109 milyarda sıfırını bulabiliyorsunuz. En büyük iki artısı su soğutmalı olması arkadaşlar. Artık modern bir sistem yani buna geçilmesi lazım. Çünkü bu zamana kadar saydığım bütün 3 motorda hava soğutmalı. Arkanın disk olması gerçekten motoru güven veriyor. Bu motor nispeten TK'ya ve TVS'ye göre gerçekten basabilen bir motor arkadaşlar. O yüzden fren sisteminin iyi olması gerçekten güven veriyor. Artılar kısmında QJ motor İtalyan Benelli'yi satın alarak bünyesine katılan QJ Group'un çıkardığı bir diğer marka. O yüzden motor kalitesi güzel. Parça kalitesi böyle Çin kadar boktan değil. Haberiniz olsun. Tasarımı gerçekten çok güzel. Hani böyle dışarıdan baktığınızda 250'lik 400'lük bir makina gibi gözüküyor adeta. Verdiğiniz paraya göre tabii ki. Göstergesi detaylı. Gerçekten videoları incelemelerini izlerseniz bayağı böyle yani devir saatinin falan büyüdüğünü görüyorsunuz. İşte Bluetooth falan takabiliyorsunuz. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Gayet güzel yani. 125'lik bir motora göre de gerçekten bayağı seri bir makine. Kesiciye de 124 gibi giriyor diye hatırlıyorum. Şimdi eksiler arkadaşlar parça sıkıntısı çekiyor. Ülkeye tam anlamıyla yayılamamış. Böyle 40-50 bayiliği falan var. Şimdi bunu şöyle söyleyeceğim. Bu kadar pahalı bir Çin motorunun ben ülkeye çok tutulabileceğini sanmıyorum. Eğer fiyatlarında böyle bir oynama yaparlarsa gerçekten çok kaliteli bir makine. Hani ülkede bayağı bir alım olur. Ancak bir 125 cc makinenin 100-110 milyar bandında gezmesi zaten alan insanlar genelde 16, 17, 18 yaşlarında bir ergen olduğu için bu fiyatlara çıkamıyorlar arkadaşlar. Yani parça sıkıntısını bayağı bir çekersiniz bu motorda. Zaten ikinci el piyasası da yok denecek kadar az yani. Ancak eksiler kısmında böyle net bir eksi söyleyemiyorum. Gerçekten kaliteli bir motor. LED far, her şey var yani motorda. Ve son sırada Benelli 125 var. 4 zamanlı tek silindir. Beygir gücü 13.0, azami torku 10.0. Ön disk, arka disk yine dediğim gibi güzel bir fren sistemi. 6 vites su soğutmalı, 10 litre depoya sahip, 137 kilo ağırlığında 106 milyarda sıfırını bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Benelli'nin artıları su soğutmalı bir makine. Dediğim gibi bu fiyatlara bunları zaten vermeleri gerekiyor. Tüm ışıklandırmalar LED, bu gayet güzel çünkü artık yani ampule falan gerek yok. Dijital bir göstergeye sahip, gerçekten göstergesi QJ kadar kaliteli değil ancak diğer saydığım böyle L'ye, TVS'ye göre de gayet güzel bir dijital göstergeye sahip. B sınıfıyla kullanılabiliyor aynı TK03 gibi, bu gayet güzel bir özellik aslında. Hani siz bayağı bir kurtarıyor şeyden arkadaşlar B sınıfıyla bir motor kullanmak yani çünkü sonuçta bir 11-12 milyardan kurtuluyorsunuz. Parça kalitesi 125 cc'ye göre bayağı iyi arkadaşlar. Benelli zaten bir İtalyan markası. Hani gerçekten baktığınızda Çin malına böyle 5 fark atıyor diyebilirim. Motor bloğu da Çin motoruna göre gayet sağlam. TVS Raider'a göre de bir tık üstte diyebilirim. Eksileri kilometre gösterge sorunu var. Yani göstergede yine bir sıkıntı var. 125'liklerde kronik bu arkadaşlar. Yani sadece QJ'de ben öyle bir gösterge sıkıntısı görmedim. Onun dışında bu zamana kadar saydığım bütün motorların hepsinde bir gösterge sorunu maalesef var. Ve QJ gibi aynı bunun da yedek parça servis sıkıntısı var. Ancak QJ kadar bir sorun çekmiyorlar. Dediğim gibi QJ ve Benelli 125'in ben ülkeye bu kadar kolay dağılabileceğini sanmıyorum. Böyle bir L işte TK kadar ülke içinde döneleceğini hiç düşünmüyorum. Fiyat performans açısından da bir motor değil zaten Benelli. Genelde böyle gerçekten babasının parasını yiyen elemanların altında gördüğümüz bir motor maalesef ki. Eklemeyi unuttuğumuz bir motor varsa mutlaka yorumlara belirtmenizi istiyorum. Bir dahaki videoda zaten 50 cc scooter konuşacağız. Eğer hani böyle eklememi düşündüğünüz bir motor varsa ayrıca bir 125 cc motosiklet videosu da yapabilirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bir abone, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.